Bugün pirinç pilav yapalım tavuklu. Kuru fasulyenin yanına. Sabah kuru fasulye pişirdim. Bakalım yağımız yeterli mi? Zeytinyağı var. Bir de şey var. Tereyağı. Altı yanıyormuş. Söndü sandım. Şöyle arpacığını kavuralım. Ben 1,5 bardaktan yapıyorum. Tavuklu ertesi güne kalmasın diye. Yine kalıyor. Şöyle karıştıralım yanmasın. Çoktandır arpacıklı pilav yapmamıştım. Biraz daha pembeleşsin. Daha iyi olur. Kokusu çıksın mis gibi. Pembeleşiyor. Daha da pembe. Şimdi 1,5 bardak pirincimizi ekleyelim. Şöyle. Böyle karıştıralım. Biraz şöyle dursun. Kaynasın biraz. Ben tuzunu kavururken atıyorum. Biraz tavukta da vardı tuz. Çok tuz atmayalım.
1-2 dakika kavrulsun. Şu pirinç de çıtır çıtır olunca tamamdır. Şöyle ben bir altını kısayım. Bayağı bir kısayım. Kıstım. Bir kere daha karıştıracağım. Şimdi burada ölçtüğüm 1,5 bardak pirinç, yarım bardak arpacık, 3 bardak tavuk suyum var. Köy tavuğum. Biraz zor pişti köy tavuğu. Neredeyse bir saatte pişti. Yani lezzetli oluyor da değiyor işte yani. Yaptığına değer. Şimdi burada ne yapacağız biz? Ben öyle ayrı ayrı koymuyorum. Şöyle tavuklarını şöyle üzerine koyacağım. Şöyle şöyle şöyle. Sadece göğüslerini koyuyorum. Şimdi bu kadar. Tekrar karıştıralım. Şöyle su alacak gibi yaydıralım şöyle. Tamam. Bu kadar. Karabiber dökelim. Çok severim karabiber. Her şeyde olsun. Evet, şimdi kapağını kapatalım. Altını kıstık. Kapak biraz küçükmüş buna, neyse. Diğer makinede. İşte kuru fasulye yapmıştım sabah. Böyle bir kuru fasulyem var. Ben biraz eritiyorum kuru fasulyeyi. Şey yapmıyorum yani, çok diri yapmıyorum. Çok kırmızı da yapmıyorum. İşte böyle. Bu kadar. Herkese afiyet olsun. Tarif değil, fikir olsun.